Sizi beraber masa bire al. Al Erdoğan Bey yola masa.
Takdim etmek istiyorum. Öncelikle bugünün anlamına binaen
on beş Şubat iki bin yedi yılında Makedonya Meclisi tarafından yirmi bir Aralık Türkçe Eğitim Bayramı olarak resmi bayram statüsünü kazandı. Bu bayram ülkenin yaklaşık doksan beş farklı yerleşim biriminde yaşayan Makedonya Türk halkının halkını bütünleştiren bir coşkudur.
Kendimize biçtiğimiz görev de Makedonya'daki halkların, insanların dayanışmasına, kardeşliğine, birliğine katkı sunmak, zor günlerinde yanlarında olmak, acılarını, sevinçlerini paylaşmak, bu vesileyle iki ülke arasındaki dostluğu da pekiştirmek. Buna TİKA olarak bir nebze katkımız olduysa, oluyorsa biz kendimizi, görevimizi yapmış addederiz.
Makedonya'daki Türk toplumunun bu önemli bayramını değişik yerlerdeki okullarda, derneklerde birkaç günden beri öğretmenlerimizin, öğrencilerin kutladıklarını, toplumun kendi bayramına sahip çıktığını memnuniyetle görmekteyiz.